FootBond dünyasına hoş geldiniz. Bu, Premier Lig Weekly beşinci hafta yarışması için hazırladığımız hızlı bir genel bakışımız. Amacımız basit. on maça bin krediyi en iyi şekilde yatırmanıza yardım etmek. Puanınızı roket ve sigortayla katlayın. Tabii bunlar için token lazım. Tokenları ödüllü reklamlardan on elli arası ya da arkadaş Q R kodlarından haftada bine kadar token ve iki joker kapabilirsiniz. Unutmayın, hafta birincisine on euroluk hediye kartı var. Haydi maçlara geçelim. İlk maç, Liverpool Everton'a karşı. Analizler Liverpool diyor, yüzde altmış bir nokta sekiz. Bizim önerimiz Liverpool'a seksen kredi. Getiri oranı da iyi, iki nokta sıfır sıfır dokuz. Liverpool için bir roket kullanalım diyoruz, bir. İkinci maç, Brighton Tottenham. Burada Tottenham yüzde altmış nokta altı ağır basıyor. Tavsiyemiz, Tottenham'a yüz yirmi kredi, getiri oranı iki nokta yüz dokuz. Tottenham'a hem roket hem de sigorta iki. Sıradaki, Burnley Nottingham Forest. Burnley yüzde elli sekiz nokta beş önde. Yatırımımız, Burnley'e seksen kredi. Getiri oranı dört nokta yüz elli dokuz. Burnley için bir roket, bir. Dördüncü maç, West Ham Crystal Palace. Crystal Palace yüzde altmış dokuz nokta sıfır bayağı favori. O zaman ne yapıyoruz? Crystal Palace'a yüz yirmi kredi, getiri oranı iki nokta dört yüz elli dokuz. Crystal Palace'a da hem roket hem sigorta iki. Beşinci maç, Wolverhampton Wanderers Leeds United. Leeds yüzde elli beş nokta sekiz formda görünüyor. Önerimiz, Leeds altmış kredi. Getiri oranı üç nokta sekiz yüz elli dokuz. Leeds için bir roket düşünebilirsiniz. bir. Altıncı ve kritik maç. Manchester United Chelsea. Chelsea yüzde altmış iki nokta beş avantajlı. İşte burası önemli. Önerimiz, Chelsea'ye tam iki yüz kredi ve puan. Double Joker'i burada patlatıyoruz. Getiri oranı iki nokta iki yüz dokuz. Üstüne bir de Chelsea için roket ve sigorta. İki güçlendirme. Kazancı katlayalım.
Yedinci maç. Fulham, Brentford. Fulham yüzde elli dokuz nokta yedi bir adım önde. Tavsiyemiz Fulham'a seksen kredi. Getiri oranı iki nokta altı yüz elli dokuz. Güçlendirmeyi sonraya saklayalım burada. Sekizinci maç. Bournemouth, Newcastle United. Bournemouth yüzde altmış iki nokta iki daha şanslı. Yatırım, Bournemouth'a seksen kredi. Getiri oranı iki nokta yüz elli dokuz. Bournemouth için roket ve sigorta iki. Dokuzuncu maç. Sunderland, Aston Villa. Dengeli gibi görünse de Sunderland hücumda yüzde yüz iyi. Bizim oyumuz Sunderland'e altmış kredi. Getiri oranı iki nokta üç yüz dokuz. Burada güçlendirme yok. Ve son maç. Arsenal, Manchester City. Arsenal yüzde altmış yedi nokta dört net favori. Özellikle savunması sağlam. Önerimiz Arsenal'a yüz yirmi kredi. Getiri oranı iki nokta sıfır elli dokuz. Arsenal için bir roket bir. İşte böylece toplam on iki güçlendirme hakkımızı da kullanmış olduk.
İşte bu haftalık Premier Lig tahminlerimiz bunlar. Kredilerinizi ve güçlendirmelerinizi akıllıca kullanın, zirveyi hedefleyin.